Evet arkadaşlar, İpek bana meydan okudu. Ben de onun bana yaptığı meydan okumasını kabul ettiğim için ben de bir tane deney yapmaya karar verdim ve yapıyorum şu anda. İhtiyacımız olan malzemeleri sayıyorum. Bir tane çakmak. Gördüğünüz gibi bir tane peçete. Gördüğünüz gibi böyle yuvarlak küçük bir mum. Yumurtanın içine giremeyeceği kadar küçük bir şey. Ve yumurtayı koymak için tabak, haşlanmış yumurta, kabuğu soyuk. Evet, deneyime başlıyorum. Böyle alıyorum bunu. Bunu buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Şimdi bunu yakarak deneyeceğim. Babamı çağırıyorum yakması için. Şimdi izliyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta düşüyor. Aşırı ısı olduğu için yumurta dayanamıyor ve aşağı düşmeye başlıyor. Ama ısı olmadığı için düşemiyor. Arkadaşım Esimgül'e meydan okuyorum. Abim Arda Baltepe'ye çok teşekkür ediyorum.